Kanal elli altının eski haber spikeri Sercan Bilgi'nin babası Ömer Bilgi vefat etti. Yaklaşık bir ay önce beyin kanaması geçiren Ömer Bilgi, Siirt Devlet Hastanesi'nde yoğun bakımda tedavi görüyordu. Ömer Bilgi tedavi gördüğü hastanede gözlerini hayata yumdu. Acılı haberi duyan sevenleri hastaneye akın etti. Öğle namazına mütakiben Bağtepe mahallesine getirilen Bilgi'nin cenazesi, kılınan cenaze namazının ardından toprağa defnedildi. Kanal elli altı ailesi olarak meslektaşımız Sercan Bilgi ve Bilgi ailesine başsağlığı diliyoruz.